Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Evet. Hayday'da uzun bir süredir beklediğim diyeyim. Neredeyse bir ay yakındır beklediğim iki kat altın ziyaretçi etkinliği gelmiş bulunmakta. İlk ziyaretçim de orada duruyor. O turuncu kafalı, turuncu şeyli var ya adam. <laughs> Grek ha. Her neyse, video uzatmadan önce her zaman olduğu gibi videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdi güzel bir battaniye birikimi yaptık. Hem kendim biriktirdim, hem gazeteden aldım, hem de Fikret abi sağ olsun çok yardımcı oldu. Neredeyse çoğunu o aldı diyebiliriz. 3885 tane var sanırım. Aynen. <clears throat> Şimdi ben videoya girmeden önce her zamanki gibi bir şeyler konuşacaktım ama unuttum. Şuradan her zaman olduğu gibi altın güçlendiricimizi etkinleştirmeden sakın ve sakın bu etkinliği başlatmanızı tavsiye etmem, onu söyleyeyim. Bu şimdi saat kaç biliyor musunuz? 3'e geliyor, ben biraz geç kalktım. Erken kalksaydım çok iyi olurdu. İlkini yollayacağız. Yolladıktan sonra ben burayı durdurayım, şeylerimi göstereyim size. Battaniyeleri göstereyim kaç tane olduğunu. Toplamda 6000'e yakın var sanırım. Altınımı görüyorsunuz 227.843. İnşallah şunu ekran görüntüsü almam lazım. Unutabilirim sonra çünkü, o yüzden. Şurada ilki zaten burada duruyor. 784 tane istemiş. Bu da çok iyi benim için. 1.242.482 TL veriyor bize. Güzel bir başlangıç yapacağız. Şimdi bunu sattıktan sonra ben size diğer battaniyelerimi direkt göstereyim. Bugünkü hedefim rahat bir 10 milyon olması. Yani o eğer 10 milyon olursa benim için çok güzel olur. Bugünü pazar günü çekiyorum. Pazartesi açacağım. Pazartesi de yeni bir şey geliyor makine. Bir aksilik olmazsa onun videosunu da çekebilirsem çeker atarım diyorum. O zaman ilk satışımızı gerçekleştirelim. Şimdi şuraya bir bas. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir 2 milyona yakın altınımız oldu. Sen gide koy, tamam mı? Önce büyük ihtimalle benim hesaplarımın hepsinin marketinde birazcık bir şeyler olabilir. Bu arada envanterimi tekrar göstereyim. Gördüğünüz gibi battaniyeden başka bir şey yok. Diğer kalan her şeyi sattım. Sırf battaniye alıp biriktirip satayım diye. Artık ürün gördükçe de şöyle yavaştan almaya başlayalım. Diğerlerine gerek yok. Tamam mı? 3-5 3-5 almaya başlayalım. Şimdi diğerlerine gireyim tekrar, hiçbir şey bekletmeyeceğim, uzatmayacağım. Şimdi bundaki battaniye sayısına bakalım. Kendim dizeceğim. 3000'den satabilirim veya 1 TL'den de satabilirim, emin değilim. 1396 tane burada var. 3000, 4000'e yakın bununla birlikte oluyor, tamam mı? Tam 4000 oluyor hatta. Yok, 5000 oluyor pardon. Bir saniye. 1300 de 1400 tane diyelim. Düz hesap. 1400 desek 4500 tane falan oldu şimdiden. Tamam, onda 1300 tane var. Şimdi inşallah arkadan ses falan gelmiyordur. Burada kaç var? 830'da burada var. Tamam, ben size göstereyim kendim çünkü toplayıp satacağım. Size uzatmak istemiyorum. Çok uzun sürebilir çünkü, onu söyleyeyim. Buraya reklam vermeyeceğim, kendim alacağım. 899, 9 tane burada var. Tamam mı? Battaniye çıkmaz. En sonuncuları da kendime büyük ihtimalle şey yaparım. Pardon, yanlış girdik. 900 orada. 900 orada, 1600 yaptı. 2200, 300, 2900. Yani 6000'e yakın rahat bir battaniye var. Pardon, 7000'e yakın battaniye var. Battaniye diyecektim az kala. Tamam. O zaman şöyle tekrar ana hesaba girelim. 6000 7000 tane battaniyemiz garanti var. Tamam mı? Şu gelsin. Şuna bakalım. O sırada da biz gidelim. Huzur 2 miydi? Huzur 3 müydü? Oradan birazcık kendimize şey alalım. Tamam mı? Yer açılsın. Bunları kendimde satayım. Almak isteyen varsa gelsin alsın. Çünkü battaniyeleri birazdan kendime satacağım. Tamam. Sen daha geliyorsun. Ay, Melis'e girdik yanlışlıkla. Oğlum adını değiştir lan. 6 yapmış adını. Benim hesabım bir üstüdür. Yani benimki 5 gerçi. Değiştirme Poyraz'ım, şaka yaptım. Şimdi bu dolduk. Neyse dolsun orası. Biz de buradan <laughs> tekrar satalım. Şimdi bunu biri görür alır. Reklam vermeyeceğim hiç. Bu battaniyelerin çoğundan zarar ettiğim de olacak. Kar ettiğim az olacak. Çünkü gazeteden çok doldurdum. Sağ olsun Fikret abi çok yardım etti. Etmese zaten şaşarız. Bu ihtimalle istemeyebilir. Çok güzel, hem de çok güzel. İlk defa 1643 tane istedi. Şunu da bir okut. 3 milyonu geçmek ne, 5 milyon oldu. Çok güzel oldu bu benim için. Bu beni çok mutlu etti. Şunları da topla. Tamam. Tamam, ben burada videoyu durdurayım. Yeni ziyaretçi gelsin hızlı bir şekilde. O sırada da battaniyelere geçireyim. Şunu da belirteyim. Gram hile yapmadım. Gram hile yapmam. Yemin de ederim bunun için. Yemin ederim ki yapmıyorum. Çünkü emeğimizle kasmayı biz seviyoruz. Açık yapanlar çok var. Abi açık falan yaptın demeyin. Gördüğünüz gibi 6 tane hesap var. Pardon, 5 hesap var. Hepsiyle tom çalıştırdım bir hafta boyunca. Artı gazeteden aldım, topladım. Artı siz söyleyin, Fikret abim sağ olsun, o çok bana biriktirip verdi. Onu da söyleyeyim. Hile yok. Zaten izleyenler, takip edenlerin çoğu biliyor. Açık maçık yapmıyoruz biz. Onları belirterek başlayayım. Neyse, fazla konuşmayacağım, boş yapmayacağım. Yeni ziyaretçi gelsin. Ben de geleceğim. Hadi görüşürüz.
Evet, tekrardan geldim, merhaba. Böyle git gel git gel yapacağız. İnşallah arkadan süpürge sesi gelmiyordur. Geliyorsa da hakkınızı helal edin. 801 tane istiyor. 1 milyon 269 bin veriyor. Hemen satalım. Bir 6 milyonu geçsin şu paramız. Hemen bekletmeden şuradan biraz dizdim. Şunları aktarayım hemen kendime. Tamam mı? Diğerlerini kendim dizeceğim. Çünkü video çok uzun olabilir. Birazcık dizdim. Dağılmadım. Belki oraları size gösteririm, göstermem, onu da bilmiyorum. Hatta şöyle birazcık sizinle birlikte aktayım. Sonra bana şey demeyin. Hilesi milesi demeyin de. Ben bunları cidden <laughs> emeğimle biriktirdim. İnsanın zoruna gidiyor çünkü. Hile yazan çok vardı bana. Dediğim gibi 2 senedir 3 senedir izleyenler bilir. Hepsini emeğimizle yapıyoruz. <clears throat> Oyunun sesi bu arada kapalı, farkındayım. Videomu arada izlerken bir denemeler yaptığım için kapatıp açıyorum sesi. Tamam. 10 milyon dedik biz, 10 milyondan fazla olacak gibime geliyor. Zaten videonun sonunda ben yazarım. Veya <clears throat> videodan başlığına yazarız. <clears throat> Emin değilim. Neyse, diğer ziyaretçi gelsin, ben de o zaman geliyorum. Hadi görüşürüz, fazla uzatmaya gerek yok. Evet, tekrardan gelmiş bulunmaktayız. Uçağımız kalkıyor. Şunu gel lan şuraya. Bu değil.
Oho.
Şimdi onu nasıl bulacağız biz? Şurada. Hı. Şu da 543 tane istiyor. Hemen satalım. Hiç bekletmeyeceğim. Direkt huzur 2'yi ben yine dizdim sizden önce. Hepsini sizle birlikte yapmayı seviyorum. Yine fazla uzatmayacağım. 7 milyonu geçti. 10 milyon altın demiştik. 10 milyondan fazla olabilir bu. Çünkü daha bir sürü battaniyem var. Şimdi direkt onları aktarayım. Yeni bir ziyaretçi gelir o zamana kadar. Elimde 3 ürün bırakmadım ya, bu sefer beni zorlamıyor. Direkt battaniye istiyor. O yüzden bu güzel bir şey. Bunları da belki satacağım gibime geliyor. Hiç uğraşmayacağım. Yenisi gelsin, hemen geliyorum. Evet, tekrardan geldim. Merhabalar. Kaç tane istiyor bu? 608, 963 binde bu veriyor. Yani bir 10 milyonu bugün rahat geçeceğim gibime geliyor. Daha battaniyem dolu, onu da söyleyeyim. Yine ziyaretçi gelsin. O sırada da battaniyeleri aktarayım ben. Tekrar geleceğim. Hadi birazdan geliyorum. Evet, çok hızlı, çok seri geliyor. İnşallah sesim güzel gelmiştir. Orada birazcık geç gitmiş olabilirim. Erken. Şuradan da 322 tane istiyor. O sırada battaniyeleri aktarırken geldi bu da. 510 bin ve 9 milyon 400 falan olacak. Ha, 500 oldu. Tamam. Yenisi gelsin. Geliyorum. Bay bay.
Evet, tekrardan geldik. 1 milyon altında bu veriyor. 10 milyon hedefimize ulaştık. Kısa bir sürede. 800, 8, bayağı bir kastık yani, şu an hesaplayamayacağım. Video bittiği zaman hesaplar atarım zaten. Çünkü hepsini şeyden, hesap makinesinden hesaplıyorum. 10 milyonu geçti. O zaman diğer ziyaretçi gelsin. Ben de öyle tekrardan geliyorum. Evet, battaniyelere aktarırken yeni bir ziyaretçi daha geldi. 1 milyon 442 bin de bu. Daha battaniyem galiba çok az kaldı, emin değilim. Onları da aktarayım. Zaten sonluklar kaldı galiba. Son yüzlüğe gireceğiz. O zaman onları aktarayım. Yeni ziyaretçi gelsin. Ben de geliyorum. Evet, tekrardan ziyaretçi geldi. Bütün battaniyeleri de aktardım. Hiç battaniyem kalmadı, onu da söyleyeyim. 1 milyon 228 bin etti. 14 milyonu geçti. Tamam. Kalan battaniyemiz de 779. O zaman yeni ziyaretçi gelince ben geliyorum. Evet, sonunda tekrardan geldi. Bu kaçıncı ziyaretçi hatırlamıyorum. 4-5 tane geldi. Saçma sapan şeyler istedi deli. Balta istedi. Bir tane de olmayan elimde ürün vardı, onu istemiş. Şunu satayım. Yeni ziyaretçi gelsin. Tamam mı? Kaç tane istedi lan bu arada, hiç bakmadım ama. 298 tane kaldı. Bunları da büyük ihtimalle ister. Balta testereyi birazcık yedeğe aktardım. Şu an iyi gidiyoruz. 15 milyon oldu. 15 milyon altın kastık. Çok da iyi oldu. 2,5 gibi başladık. 2 saat. Aynen, 2 saatte 15 milyon. Çok güzel bir ganimet elde ettik. O zaman yenisi gelsin. Ben öyle tekrardan geliyorum. Hadi görüşürüz. Evet, sonunda tekrar geldi. Ağzına tükürdüm. Bunu bakın kaçtan beri bekliyorum. Bir saattir ziyaretçi bekliyorum. Bunu da satalım. Şimdi ben biraz daha bekleyeyim. Eğer ki gelmezse bunları da kendim satarım. Tamam mı? O zaman son satışı da <laughs> yapalım. Sonra da videonun sonuna geliriz. Hadi biraz daha geliyorum. Evet, çok bekletmedi sağ olsun, biz ziyaretçimiz hemen geldi. Şunu da satayım, tamam mı? 62, 132 tane varmış, 62 tanesini istiyor. Neredeyse yarı yarıya istiyor. Şunu satalım. Ben bir de size battaniyelerimi söyleyeyim kaç tane vardı en son. 7823 battaniye sattık. Yani toplam kaç para altınımız oldu, ben onu da bir hesaplayayım size. 15 milyon yapayım. Şuradan 15 milyon 590 eksi 220 bin. Tamam mı? Ne yaptık lan biz?
Ne yaptık lan biz? 15 590 119 bin eksi 220 bin. Tamam, yanlış hesapladım ben demin. 15 milyon 370 bin neredeyse altın kasmışız. Bu da mükemmel ötesi bir şey. Yarın yeni güncelleme geliyor. Yeni makineyle de onu hallederim. Bunları satmayacağım şimdi 70 taneyi. Mahalledeki iki kişiye <laughs> birazcık altın vermem lazım. Onlar için de birazcık biriktirmiştim. Bu da güzel oldu. Güzel bir video oldu. Uzun süredir bekliyordum bunu zaten. Bugün 15 milyon altın kastık bir anda. Bu da çok iyi oldu. Fazla uzatmaya gerek yok diyorum. Videoyu beğenip yorum yapıp abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Bunu büyük ihtimalle pazar günü izlersiniz. Ay pazartesi veya salı bilmiyorum. Güzel video oldu. Başka diyecek bir şeyim yok. Değişik değişik videolar gelecek inşallah. Zaman şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Huzurla kalın.